Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl HD resim yapılır?
Yani ekranda gördüğünüz gibi.
Köpek bu bizim köpeğimiz. Adına Fino ismini verdim. Şaka arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ben burada bir şeyler yapmıştım. O hatta ona hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya HTTP
HTTP
HTTP şöyle slash hdresim.net.
HTTP 2 nokta slash 2 tane hdresim.net.
Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar, aha burada çıkıyor arkadaşlar. Mesela ben hangisini beğendim biliyor musunuz?
Dur hayır, şuradan hepsini göstereyim bakın. Araba yazıyor. Askeri yazıyor. Bilişim, cami, doğa, harabe, hayvan, HDR, lider, mevsim.
Bilişim yazıyor. HDR, lider, mevsim, oyun, proje, sanat, seyahat, sinema.
Var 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 da var. Bir hayvan seçtik.
İşte hayvana tıkladık biz buradan.
Hayvana tıkla. Yani istediğiniz olabilir. Var yani hepsi. İşte tam her şey.
Sizin için arkadaşlar ben bir tane daha hayvan yapayım. Böyle göstermelik. Sonra tekrar ben bunu yaparım zaten.
Şu mesela şu aslanı.
Bunu mu? Tamam.
Kaplan, aslan.
Arkadaşlar buna tıklıyorsunuz böyle bunun üstüne. Sonra arkadaşlar buradan şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar karşınıza.
En ortadakini.
En ortadakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yere ışınlıyor sizi. <laughs> Evet arkadaşlar, sonra buradan böyle sağ klik yapıyorsunuz arkadaşlar. Direkt sağ klik yapın yeter. Resmi farklı kaydet arkadaşlar. Öyle diyorsunuz. Sonra buradan bura çıkıyor. Masaüstü diyorsunuz. Tamam, masaüstü zaten.
Nasıl? Kaydet.
Kaydet diyorsunuz arkadaşlar.
Ve iniyor. Şu an indi.
Ve şu an indi.
Aha, gördüğünüz gibi.
Şu anda buradan masaüstü arka plan olarak ayarla.
Bunu masa üstüne gördüğünüz gibi arka planımız arttı.
Aha. Hiç de şey değil arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kalsın hatta. Bu güzelmiş.
Teyze şunun kutusunu boşalt. Tamam.
Yani.
Ama ben tabii ki de o köpekten vazgeçemiyorum arkadaşlar.
Ama bence kalsın bu ya.
Kalsın mı, güzel mi?
Şimdi kalsın. Neyse internet aşağı indirelim.
Ay. Efendim.
Şu yeni yaptığımız introyu göstersene.
Ha arkadaşlar bir de şunlar var. Yeni yaptığımız introları da göstererek mi?
Aynen. Kaç tane var?
Ya bir tanesini kendimizinkini göstererek işte. Şunu göstererek mi?
8 aynen.
Evet arkadaşlar sıkıcı ama ya güzel, şarkısı güzel.
Sıkıcı görünebilir ama bence güzel. Şarkısı süper. Water Water Flip'teki şarkı.
Dın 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 dın.
Güzel yani bence.
Evet arkadaşlar. Ama bunu biz videolara koymayız tabii ki de, çok sıkıcı olduğu için.
Başka bir de belki koyabiliriz bazılarını.
Arkadaşlar size de şeyi de göstereyim. Bandicam'dan nasıl mikrofonsuz ses çıktığını.
Mikrofonsuz
Arkadaşlar genele tıklıyorsunuz. Buradan genel miydi? Yok. Ha, buraya.
video.
Buradan kayıt ayarları. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Bu bende buydu. Tabii ki de ben bu yaptım. Bu arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz.
Tamam diyorsunuz.
Tamam. Hatta bu olmazsa da arkadaşlar şöyle ayara tıklayın buradan arkadaşlar. Mikrofonu seçin arkadaşlar, bakın. Bekleyin. Şöyle şunu şöyle yapak, şunu şöyle yapak. Tamam.
Tamam. İndir aşağı.
Aha arkadaşlar mikrofona tıklayın. Tamam deyin. Bu kadar arkadaşlar işte. İşte arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ben zaten bilmeyen arkadaşlarımız için söyledim yani.
Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Anlatmayı. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hoş.
Bay bay.
<laughs>
Bye. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.